Günaydın arkadaşlar. Bugün de sizlerle böyle güzel bir kırmızı ipimle çok güzel, yapılışı çok kolay bir model paylaşacağım. Atkılarda, berelerde, yeleklerde, bluzlerde, her ne isterseniz her şey yapabilirsiniz bu modelden. Benim hoşuma giden bir model bu. Yapılışı da çok kolay. Şimdi bunun yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. on altı ilmekten başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeniler atıp yorumlar yazmanızı bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı. Önce bir sıra bir haroşa yapalım ki modelimiz kıvrılmasın. Hem sizin için daha kolay olur. Bir sıra düz örüyoruz. Arka sırasındayız. İlk sıramız Şimdi ön yüzündeyiz. Tekrar bir sıra daha düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar yalnız ilmeklerimizi birazcık uzatırsak daha kolay örmemiz olur. Şimdi son ilmeğimizi ördüm. Örmeden aldım ve arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzünden kuracağız modelimizi. Baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. Gördüğünüz gibi bir tanesini örüyorum. Baştaki ilmeğimi örerek aldım. Burada üç ilmek örüyorum. Bu baştaki ördüğüm ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İki ilmeğe düşürüyoruz arkadaşlar. Tekrar üç ilmek düz örüyorum. Gördüğünüz gibi iki, üç. Tekrar başta ördüğüm birinci ilmeğimin üstünden atlatarak da bir, iki, üç. Tekrar atlattım üstünden. bir, iki, üç. Ve tekrar iki ilmeğin üstünden atlatarak bir, iki, Kaçırmışız devre dışı. Evet, üç. Tamam. Kenar ilmeğimi de örmeden alıyorum. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örerek aldım. Baştaki ilmeğimi, birinci ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Şişimden çıkartmadan üçünü bir aldım. Tekrar ilmeklerimiz eski şeyine üç üçer ilmeğe düştü, geldi. Bir düz ördüm, bir doladım. İkisini bir aldım. Gene üç ilmek oldu burası. Bir düz ördüm, bir doladım. Ve tekrar üç ilmek oldu burası. Üçer üçer değil mi ilmeklerimiz zaten önceden. Şimdi tekrar bir düz ördüm, bir doladım. Şişimden çıkarmadan ikisini bir ördüm. Bir düz ördüm, bir doladım, şişimden çıkartmadan tekrar düz ördüm ve kenar ilmeğimi de örmeden aldım arkadaşlar. Modelimiz bitti. Bu kadar. Arka yüzünden teor. Tekrar son ilmeğimi örmeden aldım. Modelimizin tekrar ön yüzüne geçtik arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Hiç zor olmayan bir model bunlar. Modelimizin son sırasını ördük. Şimdi arka yüzünden tekrar ikinci modeli kuruyoruz arkadaşlar, bitiriyoruz. üç tane düz örüyoruz. Ve ilk imleğimizi ikisinin üstünden atlataraktan iki imleğe düşürüyoruz. bir, iki, üç. Uzatmanın hiç anlamı yok. Hemen tekrar modele başladık. Modelimiz çok kolay görüldüğü gibi. Tekrar birinci imleği iki imleğin üstünden atlatarak iki imleğe düşürdüm. Tekrar bir, iki ve üç. Kenar ilmeğimi de örmeden aldım. Evet arkadaşlar, bu kadar. Tekrar bu sırada üç imleğe yükselteceğiz. Gördüğünüz gibi modelimiz bu. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.